Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte kafanı suya sok challenge oynayacağız. Arkadaşlar bugünkü oyunumuz şu şekilde. Arkadaşlar arkamızdan kameraman bize şöyle diyecek.
Biraz öne gider misin? Tamam.
Mesela diyecek ki soruda böyle diyecek ki mesela diyelim ki
Ben geldim. Bir soru soracağız.
Bir soru soracak.
evet bir soru soracak. O nasıl kimse o soruya göre onun kafasını suya sokacak. Çok heyecanlıyım şu an.
Evet.
Başlayalım. Tebrik ederim anneciğim.
Soruları şöyle koyayım.
<laughs>
Ya da sorular şurada da durabilir.
Tebrik ederim.
Evet.
Evet, hazır mısınız?
Bir şey diyor.
Kafanız hazır mı? Şöyle biraz öne geçin.
<laughs> Hayır.
Evet.
Ben korkuyorum.
Ha, tamam. Korkmana gerek yok.
Çok sokmayalım.
Birinci sorumuz. Tamam. Elif şey yapma. En süslü kim?
Ben miyim ya?
Anne havluna sür. Havluna. Bismillah korktum bana yapacak diye. Arkadaşlar aslında en ben.
Ben de Elif'i yaparsın diye düşünmüştüm.
Hayır. En geveze kim?
Oh.
<laughs> Ay çok iyi ya. Oh yapız gibi.
Çok...
<laughs>
Sorularımızı kaybetmeyelim.
Boynumu da öldürecek gibi tutuyorsun ya.
Özür dilerim.
<laughs> Sıkıyor bir de geri kalkarız diye.
Gerçekten valla. Ay korkuyorum.
Kalkmıyorsun.
Kaçarsınız diye.
<laughs> Arkadaşlar ben suyu çok seviyorum bu arada.
Ay.
Evet.
Nerede?
Evet.
Şöyle sıradaki soruyu sorayım. Hazır mısınız?
Evet.
En çok para harcayan kim? Sizce kim?
Sen.
Sence kim Elif? Bence Burcu.
Ay.
İyi misin tatlım?
Nasıl?
İyiyim.
Hazır mısınız?
Elif.
Sıradaki soru. Dördüncü soru.
Elif.
En somurtkan kim?
Of.
<laughs>
Ya bana da ya, bana da canım istiyor.
Of demesinden belliydi.
Ya aslında ben ne kadar güleç yüzlü bir insanım ama somurtunca da çekinmiyorum maalesef. Ay.
Evet Elifçim, öyle bana da yap falan demek yok. Orada sorular var. Yani kime denk gelirse. Mesela sıradaki soru, en duygusal kim?
Ben.
Evet, bence de Burcu. Elif dedim ama.
Aslında Elif de duygusaldı. Onu da batırabilirdin.
<laughs> Hayır. Sen daha duygusalsın.
Ah.
Arkadaşlar çok eğlenceli. Ay.
Nasıl eğlenceli. Sürekli suya giriyorum ben.
Hazır mısınız?
Tabii oyunun kuralı var.
En temiz kim?
Ben.
Tabii ki de o.
<laughs> Ay niye bu kadar düşündün?
Tabii ki de anne sana batacak.
Hadi cevap ver.
İkiniz de temiz değilsiniz. En pis kim?
Hayır canım.
Ya! Baba niye o kadar çok tutuyorsun? <laughs> İkimiz de mi soktu?
Aha.
Sen de soktun.
Evet, ikiniz de pissiniz çünkü.
Hadi be. Hile var burada.
Anne. Allah ben birazcık şey yapabilirim.
Kabul etmiyorum.
<laughs>
En gıcık kim?
Elif.
Bence de Elif.
<laughs> Gıcıklığı çok gıcık oluyor.
Ay dondum üşüdüm.
Yapacak bir şey yok.
Oh.
Bekle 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 bekle.
En sevimli kim?
Ya. <laughs>
Ay.
Sıradaki soru.
Aa, baba bekle bekle bekle. Tamam tamam.
Sevimli kızım benim. En çok telefonla oynayan kim?
Ben.
Ben
Aa, vallahi annem doğru söyledi.
değilim diyecektim. <laughs>
Arkadaşlar ikisi ay anne siyah arkadaş. Ay.
Ah, rimelim aktı. Ay.
Bakayım. Evet, gayet güzel akmış. Hazır ol. Burcu sen de hazır ol. En merhametli kim?
Ben.
Daha ben çok merhametliyim. Sen o kadar değilsin.
<laughs> Evet bence de.
Bekle bekle bekle. Bekle. Heh, tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Şöyle çekelim birbirimizi, fazla uzağa gitmesin. En çok oyun oynayan kim?
Elif, Elif. Ah.
Ya kendine diretmesene.
Ama ben en çok oyun oynayan değilim ki. Ben hiç oyun oynamam.
Sen de oyun seven diyecektim arkadaşlar, özür dilerim. En çok oyun seven yazmışım. Sen de çok oyun seviyorsun ya.
Nereden seviyorum o
Evet.
Vallahi ben çok seviyorum.
kadar oyun?
Ben annem daha
Gerçi
Son soru.
seviyor.
oyunu oyun olarak
Sen?
Annen de çok oyun seviyor yani.
düşünmeliyiz. Evet, tabu, okey.
Evet.
101.
Evet. O da okeyin içine giriyor.
Aynen. De olsun artık.
Kıstırmayalım. Sen de oyun çok seviyorsun.
Ne?
Annen de oyunu çok sevdiği için.
Ya bak bak bekle bir şey diyeceğim.
İkinizi birden yaptım. Son sorumuz.
Arkadaşlar şimdi babam sürekli olduğu için ikimizi yapıyor. Ya korkuyorum. Yine.
Hazır mısınız?
Evet.
En yaramaz kim?
Elif. <laughs>
Bir de arkadaşlar bak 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 nasıl yapabiliyor musun? Böyle batırıyor bir daha çıkartmıyor.
Evet. Bir de bekletiyor.
Yani biraz bekleteceğiz ya.
Evet.
Zor çıkartmaya çalışıyorum sürekli.
Öyle sokup çıkarmak ne demek ya? Biraz bekletmek lazımdı. Evet, sorularımız bitti. Elifçim, bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
<laughs>
Yeterli. Bu da sana olsun. Çok seviyorum.
Bir kere de ben yapabilir miyim?
Yap.
Hadi bakalım yap.
Hadi. Ben seni yapacağım.
Ha, sen mi beni yapacaksın?
<laughs> Evet. 1, 2, 3.
Anne.
Sen de anneni yap şimdi. Bekleyin.
Hayır.
<laughs> Ya.
<laughs> Tamam. Çek kızım.
<gasps>
Elif tamam, videoyu kapatalım artık.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın.
Bildirimleri açmayı da unutmayın.